Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. So, Demons Breeze adlı map'teyiz. Ben hiç o lavların oraya falan gireceğim. Artık giriyorum. Özür dilerim. Artık giriyorum. <clears throat> Grip olmuşum ben. Yaz ayında grip olan tek kişi benim. Klima çarpmış herhalde. Neyse. İşte gideceğim şimdi. Şöyle güzel bir kebapçı. <laughs> Saçmalıyorum. Neyse. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Ben onu Audacity ile kesmeye çabalayacağım ama siz gene de arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Şu geri zekalı da benim rotama gitti. Dermişim, bu benim rotam değil. Benim böyle bir yer olduğunu haberim bile yok. Şu an Skype'tan mesaj yazıyorlar. Siz ses duymuyor olabilirsiniz. Hack miydi lan o? Çok şey vurdu. Bir koydu uçtum. Hack oluyor olabilir ama kimsenin günahını almak istemiyorum. Chest'in tamamını almış mı? Ayı. Daha bir şey yok mu burada ya? Ha, burası var. Tamam. Şuradan mı buradan ya. Oy, çok iyi ki buradan gitmişim. Ha, buraya gelmiştim ben buraya ya. Neyse çıkalım. Şurası varmış bir de. Ben buraları hiç bilmiyorum. Demons Breeze map'inde pek oynamıyorum da. Ay ay. Bunu birilerine gıcık etmek için kullanabilirim. 1.8'de oynadığım için blok hit yapamıyorum.
Anneannemler evde de bu yüzden biraz ses olmuş olabilir. Şöyle bir bakalım. Şu, şu ve şu. İyi. Ben çiğ balıklar alıyorum ya. Tek tük doldursa da ben bunu tek tük doldurduğunu bilmiyordum açıkçası. O yüzden alıyordum. Artık almayacağım gibi duruyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Söyleyebildim. Şuradan bir gidelim. <clears throat> Aha. Aldım, okey. Kimse gelmiyor değil mi? Yok. İyi. Çık, ayağım çok pis acıyor. Çık. Ben adamı öldürmeye çabalarken ayağımı bir yerlere sürtüyorum. Şu an çok devam ediyorum. Şöyle bir at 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 at. Gereksiz itemları at, tamam, güzel. Şunu da at, şunu da at, şunu al. Şuraya al. Okey. Adamı da kestim. İyi oldu, o Yiğit sesini duymuş olabilirsiniz. Allah'ım Yiğit diye bağırdı da yemeğe çağırıyorum. Duymadıysanız da şu anda duymuş olduğunuz yer bildiniz artık. Şunları alalım, bunlar önemli, yeterli var. Bakayım kaç tane okum varmış. 5 tane okum varmış. Şunu şuraya almayacağım, at bunu. Bunu buraya al. Çık balık. Ben gene aldım. Adam var. 2 tane hem de. Nereden mi anladım? Seslerinden. F3A burada çalışmıyor. F3B de çalışmıyor. Biri yukarıda isim var. Yemek yediler de. Şu chest'i alıp gelirsem mi? Öyle yapacağım ya. Ya uf, bunlar da hep kötü chest'ler. Tier 1 mı deniyor bunlar bilmiyorum. Adam yemek yemeye devam ediyor. Fark ettim seni, sen rahat ol. Allah'ım ya, nerede, inşallah benden güçlü değildir. Bu videoyu çıkarmak istiyorum. Deathmatch'e kalırsam atacağım. Deathmatch'te ölürsem yani.
Ha. <clears throat> Balığımı. Aa. Aa, ne oluyor lan? Bir dakika, F3B. Aynen, F3B yapınca öyle oluyor beyler. Böyle adamları kare içinde falan görebiliyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Mesela yiyecek. Bunun gibi. Çok iyi. Bu böyle açık kalsın. Wallhack gibi, neyse. Kapattım. <sighs> Şunu alalım, ondan başka bir şey güzel değil orada. Adam, adam, adam. Oraya girmeyeceğim. Daha demin girmiştim. Şimdi zaten geldiğim yerden geri çıkıyorum. Şöyle gidelim. Ha, şurada şey var, chest. Almışım. Tamam. Güzel. Bakalım bu Demons Breeze'in şu şeyini hiç sevmiyorum. Love olayını. Ya kimse sevmiyordur büyük ihtimalle. Yani ben nefret ediyorum yani. Öyle bir kin olamaz. Buraları almışlardır büyük ihtimalle. Ben yine çıktım ya. Lava düşmek istemiyorum çünkü. Bir bahanem var lavda olmamak adına. Şuraya geçelim. Aç karnına video çekiyorum ya. Süre sınırlamam var çünkü bilgisayar oynamak için. Okullar başlıyor ya. Şurada bir tane ocak var. Ondan sonra chest var. Ondan sonra crafting table var. Bir tane değilmiş, iki taneymiş, onu unutmuşum. Olta daha çok işe yarıyor. Benim en sevdiğim yemek şu. O yüzden ben bunu buraya alacağım. Nedense çok seviyorum o yemeği. Baksana görünüşü falan da çok güzel. Bilmiyorum. Güzel. Şu an para uçuyor rüzgardan. Nedense bugün de SS'i tuttu. Para aldım ya, tövbe tövbe.
Batman'ın halini biliyorsunuz. Batman diyecekler şimdi. Moralimi bozacaklar. Ortaya geldik, farkında mısınız bilmiyorum ama. Ortada adam mı var? Yok. Benim 2 tane demirim var. Evet. Babam böyle pasta yapmaya nereden öğrendi falan. Tamam, güzel. Hemen geri gidelim şu ortadan. Korkuyorum ben bu ortadan. 8 tane, 4 tane daha şey olsa, altınım olsa çok iyi olacak da. İşte yok, ne yapacaksın? Gomme HD'de bir şey gördüm ben. Gomme HD'de şey yapıyor. Chest'i açıyorsun, demir çıkacaksa ya bazen, onu bilmiyorum ama ya bazen ya da hep şey çıkıyor. Az daha düşüyordum. Siz söyleyin adını. Adını siz koyun falan. Neyse. 2 tane demir çıkıyor. Yani demir çıkacaksa 2 tane çıkıyor. Bir tane çıkmıyor herhalde. Şu smite almayı deneyeceğim de zaten hiçbir anlam olmayacak benim için. Almışlar zaten. Zaten elimde demir kılıç var ve arkadaşlar benim duyduğuma göre o smite sadece yaratıklar üzerinde bir şey yarıyormuş. Yani insanlar üzerinde farklı bir vuruş şeyi yapmıyormuş yani. Daha çok vurmuyormuşsunuz insanlara vurunca. Kimden duyduğumu hatırlamıyorum ama birinden duymuştum. Bir YouTuber'dan. Şimdi hatırladım ama söylemeyeceğim. Reklam olmasın diye. Burada mı chest vardı ya? Boş boşuna kazmıyorum değil mi? Boş boşuna kazıyorum bence. Şunda chest vardı. Yok. Hatırlamıyorum ya. Şurada bir tane daha chest olması lazım. Buraya gelmişler de smite'ı alıp gitmişler sadece herhalde. Bakayım. O da yok arkadaş. 60 saniye sonra deathmatch ve ben hiçbir şey hazır değilim şu an. Aa, 1v1 kalmışız. Abi 0 izleyici var. Bu videonun başlığı belli oldu. 1v1. İyi video çıktı ya. Ne oldu lan? Çıkarsa çok iyi olacak video ya. Şimdi adam gelir çat çut beni öldürmez. İnşallah.
Bakalım. Çok gerildim. Adam beni öldürecek diye. Çacırırırı diye vuracağım. Aa, Ahmet Akın'ın taktiği pardon. Ya alkanlar ağzıma alıştı. 3, 2, 1, başladım. Obale. Bak bak adama bak. Wait diyor adam ya. Maalesef kardeş. Of ya, neyse. Başka şansım yoktu zaten ölmekten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.